Türkiye'de 21,5 milyon ton süt üretimi var. Bunun %50'si sanayiye gidiyor. Biz tabii şu anda içinde bulunduğumuz tesis gibi Türkiye'deki sanayi tesislerinin bu sütten daha fazla pay alarak daha fazla süt ve süt ürünlerinin üretilmesiyle birlikte hem içerideki ihtiyacı karşılamasını hem de ihracatla ilgili hedeflerimize ulaşmayı istiyoruz. Şu anda bizim üreticinin sütünü değerinde alarak bunu tüketiciye en uygun şartlarda ulaşmasını sağlayan sanayi kuruluşlarıyla ilgili hiçbir olumsuz görüşümüz yok. Ancak fırsattan istifade ederek ortamı sadece kendi ulaşmak istedikleri menfaatlerine doğru evirmek isteyenlere karşı çok yoğun bir şekilde inceleme süreci başlatmış bulunuyoruz. Bunu da buradan deklare etmiş olayım.